Merhaba arkadaşlar. Bugün tarihten iki önemli insan hakkında sizle konuşmak istedim. Bunların aslında birbiriyle belki de hiçbir ortak noktaları yok insan olmak dışında. Ama ortak bir kaderi paylaşmışlar. Bir tanesi meşhur Benjamin Franklin, Amerikalıların meşhuru. Diğeri de bizim Yunus Emre'miz. Şimdi efendim Benjamin Franklin meşhur malum Amerikan dolarında resmi bulunan insan. Evet, bakarsanız böyle hafif müstehsi bir bakışı var. Bir karanlık bir havası da var. Benjamin Franklin ismini ben çocukken ilk paratonerin mucidi diye duymuştum. Hakikaten işte hayranlık uyandıran bir şey. Hani uçurtma uçuruyorken yıldırım düşüyor, sonra kendisi ölmüyor falan. Öyle bir deneyimden sonra paratoner bulunuyor. Çok değerli biri. Amerika'nın kurucularından. İlk sivil itfaiye teşkilatını kuruyor falan. İşte büyük Amerika'nın kurucu babalarından. Başka bilimsel çalışmaları var, edebi yönü var falan. Yalnız Benjamin Franklin'i ben şu sözle de tanıyorum. Bu sözünü çok sevmiyorum. Bakın şöyle bir şey demiş Benjamin Franklin. God heals and the doctor take the fees. Ne demek? Tanrı iyileştirir, doktor parayı alır. Şimdi bu adamcağız belli parayla falan ilişkili. Zaten hep böyle genellikle maddi dünya ile ilgili işler yapmış. Şimdi bu insanın 100 doların üstünde resminin olması da olağan bir şey, yakışıyor. İşte bizim Yunus Emre'miz Benjamin Franklin'den yaklaşık ortalama 500 yıl önce yaşamış. Malum en büyük tasavvuf şairimiz. Anadolu'yu boydan boya gezmiş, öz Türkçe konuşmuş. Ve bütün hayatı boyunca da maddiyatla hiçbir ilişkisi olmamış. Bir lokma bir hırka, yarı aç, yarı tok gezmiş. Hayatı boyunca güzelliği aramış, Tanrı'yı aramış. Çok önemli tasavvufçu. Biz ne yapmışız? Bugün bankaya gittim. İşte para çektim falan. Banka çalışanları tanıdık, müdür hanım falan. Dedim ki söyleyin bakayım 200 liranın üstünde kimin resmi var arka yüzde? Düşünüyorlar düşünüyorlar, biri Mimar Sinan dedi. Birçoğu bir şey dedi. Bunlar her gün para sayan adamlar bunlar. O ara güvenlik dışarıda sigara içiyor. Benim sorumu da duydu. Geldi. Hocam dedi, ben biliyorum dedi. Yunus Emre. Biz Yunus Emre'yi ne yapmışız? Maddiyatla hiç ilgisi olmayan insanımızı en büyük paramızın üstüne koymuşuz. Bugün Yunus Emre kalksa, hani canlansa, ey Yunus desek, nerede olmak istemezdin? Resmin nerede olmasın? Herhalde parada olmasın derdi. İşte bu iki insan paylaştıkları ortak kader bu. Biri ne kadar yakışmış, öbürü Hiç yakışmamış. Bizim utancımız. Herhalde bundan daha abes bir şey şu olurdu. Fenerbahçe tribününe koskoca bir Fatih Terim posteri asmak. Gerçi o bile bu kadar abes değil. Hepinize sevgi saygılar.